İşte sonunda çekeceğimiz videoyu bulduk. Mobile Bang Bang.
Bang, bang, he shot me down, bang, bang.
Merhabalar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Evet, bu kanalda artık çekeceğimiz video bu abi. Mobile Bang Bang videosu çekeceğiz. Şu an LoL'den çıkmış, ilk defa Mobile Bang Bang oynayacak bir adamın nasıl oynayacağına tanık olacaksınız. Ben de merak ettim. Gerçi şu an biraz oynadım. Antrenmanlıyım, o kadar çok bad değilim ama şu an usta birdeyim. Bakalım nasıl bir maç bizi bekleyecek. Hadi let's go. Karakterimi çok kırılgan bir karakter olarak tercih ettim. Ben normalde mesela LoL oyuncusuyum. Eskiden LoL oynardım. LoL'de hep ormancı, ne bileyim solo, top o tarzda giderdim. Ya burada A D C ile başladım. Ormana geçtim, mid'e geçtim. Her yerde gidiyorum ama burada sanki mid birazcık daha böyle hoşuma gitti gibi geldi bana. O yüzden mid karakteri aldım. Eudora. Eudora'yı seçtik abi. Mesela bir tane daha mid karakterim var. Onunla da oynayabilirim. Yani bu oyunda tavsiyeniz yorumlarda bana belirtirseniz, çünkü ben bu oyunda acemi sayılırım. En azından beni bilgilendirirseniz çok iyi olur. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hep birlikte göreceğiz. Ulan patlar mıyız lan biz? Şoti patlar mı? Welcome to. Oğlum beni bir salın bak. Bak beni bir salın. Bak çok güzel oyun oynayacağım size ha. Taşıyacağım sizi, taşıyacağım. Herkes öyle yazar yani böyle bir bu tarz oyunlara girdiği zaman. Lan şunu sal bana, ben taşıyacağım lan, taşıyacağım. Taş hammal mısın lan sen? Neyi taşıyorsun lan? Abi bu oyun yine klasik mantık, LoL mantığı. Tabi siz bana zaten oyunu biliyorsunuz. Ben daha oyunun acemisiyim. Kim lan bu? Vay arka kanka. Evet, şu ilk milyonları kaçırmamak bilmiyorum. Bu oyunda da çok önemlidir büyük ihtimalle. Çünkü zor hikaye. Zor alınıyor bu milyonlar. Oğlum ne yapıyorsun erkekim? Erkek vallahi baba insin lan, öyle çarparım seni bak. Oğlum herifi çarptım ama herif hiç oralı değil lan. Gel lan çarpmam gelsin. Hop. Aldım. Allah alamadım. Kardeş. Ne haber? Selamun aleyküm. Oğlum bu adam değişik bir şeyler çıkartıyor ya. Neyse. Ben şu an Pan'a mı oynasam, buna mı gitsem, man- mana önemli. Allah kaçırdım. İki tane kaçır. Gel buraya. Hayırdır lan? Hayırdır. Şöyle bir döveyim onu. Bir tarttım onu ya. Ne yapıyorsun lan sen? Vurma lan bana. Çok abi çok can. Gel bakayım buraya kardeş. Hayırdır lan? Allah. Allah vurdum. Allah bir tane daha vurdu bana. Neler yapıyorsun oğlum sen? Yara satayım. Oğlum bu arada şey, gank yemeyelim de. Şuradan bir altmış dokuzu bir kapalım. Allah bereket. Hop bak gördün mü? Ee ne oldu? Yıldızları çıkardın adam mı? Gel lan buraya. Gel lan buraya gel gel. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Sen ne yapıyorsun lan orada? Allah. Kardeş kardeş ne? Sakin olun lan. Oğlum sa lan sakin lan. Sa Hayda. Ne yapıyorsun? Manyak mısın? Herif neler yaptı bana? Ulan keşke gelmeseydin. Koridor bendeydi. Koridoru kaybettim ya. Ağzını burnunu kıracaktım. Nereye gidiyorsun kardeş? Kardeş.
Allah! Çarptım onu, ölme. Ölme. Ölme.
My magic.
Şerefsiz kule. Şöyle hafif bir dürteyim seni. Hop. İnce. Allah! O da beni dürttü. Ama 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 kardeş. O vallahi sağlam vuruyor ha. Eşek gibi vuruyor. Tamam oğlum yeter. Tamam sensin. Oğlum.
And you will soon know as well.
Oğlum bu herif ağzımı yüzümü kırdı. Ne hasar vurdu, indirdi lan bana. Utanmasa tek atacaktı. Manyak herif. Bak bu da gidecek ya. Allah'ım ya Rabbim.
Who
Kız. Kız Çukofe. Nereye gidiyorsun?
you will soon know.
Ölmüyor daha. İyi beleş bir kilo oldu ama olsun. Lan bana bak, kuleme vuracağına ba- oğlum bana vuruyorsun lan. İyi bari buradan da kill aldık. Çukufe'ye bak ya. Aldık. Çukufe'ye bak ya. Yalnız çok fena oldu. Mahvettiler, koridorumun içine ettiniz lan. Bir salın lan bizi. Yalnız buraya habire gank gelebilir. Şu an biz burada birkaç tane kill aldık ya.
To change the by changing.
Allah yakaladı beni. Kalkanı koydum. Çıktım. Çıktım. Heh. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Ağzını hala yapıyor. Allah! Bunu sal. Ben bunu oynamayı bilmiyorum ya. Allah! Neler yapıyor bu bana, neler. Oğlum bayağı bir manyak. Sen bayağı psikopat çıktın ha. Allah başkası da geliyor. Tamam ben kaçıyorum artık. Burada benim yerim yok. Oğlum bu canla burada durulur mu?
Laugh.
Durma şoti. Allah karı gidiyor. Full can. Neyse. Şunları bir hızlıca temizlemeye çalışayım. Ama biri gelirse kesecek beni.
Like to have a drink with me?
Abi bunun da hasarı hiç yok. Anca skill'le hasar vurabiliyorsun. Şunu da alayım, hemen kaçayım buradan. Allah hadi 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 çaktı. Tamam bu kadar yeter. Benden benden bu kadar. Hadi Allah çarpsınıza para ver. Vampir. Vampirella. Şerefsiz Vampirella. Gel yavrum buraya.
Magic.
Hadi yürü gidiyoruz büyücü.
Magic.
Hadi. Beyaz kadın. Çok dengeli bir maç. Çok. Lan bana bak, yine yine yapıyorsun öyle şeyler. Erkek. yedi yedi olmuş. Ana. Şeyim gelsin ya. Korumam gelsin bu çünkü saldı yine zehri. Bak ya beni koşturuyor. Oğlum ne psikopat bir okçusun sen ya.
Grows, smaller you.
Herif beni koşturuyor orada. Burada biraz hareket etmem lazım. Şunda menzili biraz kısaymış ya. İptal lan iptal. Anam yine yırttık. Gel lan buraya.
I know who. Lightning?
Abi vurduk. Eh bir daha yakalarsam seni. Allah geliyor. Allah sinirlendi. Allah çok sinir, çok kızdı bu. Allah çok kızdı. Öl öl öl. Ölmüyor. Lan anam çok kızdı. Gel. Gelmiyor, kaçtı, kaçırdık adam. Allah gördüm seni.
Ne yapıyorsun lan? Abi bu da tehlikeli ha. Ultiyi çakarsa bana ağzımı yüzümü kırar benim ha. Yapma lan. Evet ya, bu oyuncu, oyuncular burada acayip güçlü yapmışlar ya şu dövüşçüleri filan suikastçıları.
Would you like to have
Ağzını burnunu kırıyor adamın ya. Yani hiçbir şekilde istediğin kadar kas. Adama bir şey yapamıyorsun ya. Hadi şunu alayım ben de kaçayım. Adamı kaçırdık. Gelme. Geldi. Gitmeden kesebilir miyim seni acaba ya?
lightning?
Allah! Ben burada bunu kullanmam lazım. Bunu kullanmam lazım. Kullandım.
Let's see who has the last laugh.
Hoppa! Oh şekerim mi? Abi vuruyor. Neler çıkardı. Adamı kesiyorum ya. Şu an birebir de adamdan üstünüm ama nedense kill alamadım. Öyle bir Dunkof'um.
Life to magic, not magic to life.
Magic. Bir tane hadi ben gideyim şöyle bir adam akıllı geleyim onun karşısına. Ne yapıyorsun lan? Eline tokmağı alan benim yanıma mı geliyor? Ne yapıyorsun kardeş?
Lightning?
Buf. Öyle Allah kulem gitti. Öyle yanına canavarı alıp üstüme gelmek kolay mı? Kimdi lan o hayvan yanıma geldi?
Would you like to have a drink with
Şu üste yardıma gideyim ama korkuyorum. Abi hiçbir tarafa yardıma da gidemiyorum ki. Adamlar her tarafta üstünlük kurmuşlar. Anam şoti git kurtar adamları. Abi hepsini kestiler. Bir tek ben kaldım. Kıymayın bana. Korkuyorum lan. Bir tanesi şimdi üstüme gelirse burada milyon kesmek <laughs> vay ebenizi diyor.
Let's see who has the last laugh.
Oğlum adamlar çok kötü ya. Lan nasıl bir takıma düştüm lan ben? Birazcık şimdi oyuna bakalım. Üstünlüğümüzü koymaya çalışalım artık koridorda.
Lightning?
Vallahi vurdum ona. Çok canını aldım ama eritemedim. Demek hala patlayıcı gücüm yok. Kork gitme lan gitme. Molos. Herif on level olmuş. Adamı kastırmışsın.
The more your fear grows, the more you become.
Adamı kastırmışsın. Hadi vur. Hadi. Yok yetmiyor. Hasarım yetmiyor şu an. Tamam tek tek atabilecek gücüm olsa ya ultim olsaydı.
To change the world, start by changing yourself.
Gideyim bari şu vampiri keseyim. üç, iki, bir. Vampir. G Allah.
Lightning?
Yanlışlıkla. Oğlum. He vampir oradayım ben. Bak şu an ben gördün değil mi oradayım.
I know who I am, and you will soon know as well.
Vampirella. Hop. Şu an hop. Bak vamp Aa, oldu oldu. Oha dışarıdan bile vuruyor. Nasıl bir psikopatsın lan sen?
Another word for compromise?
Aynam keşke girmese. Hadi lan biri yok mu? Aha onlardan adammış lan o. Abi G G. Şoti G G. Ya ilk, ilk maçta kaybedilir mi ya? Gideyim şu altta bari şu hayvanı keselim. Gel lan şu çirkin adamı birlikte keselim. Buradaki adam da çok fena kasmış A D C'leri ha.
Give life,
Herifi on level yapmışlar.
not magic to life.
Nasıl kill verdilerse. Bir ölmeyen ben varım galiba. Beni de şansa mı öldürdüler anlamadım ki.
Şunları bir uzak uzak tutalım.
What limits you is not magic itself.
Orta koridoru da gidiyor. Yani iki tarafta des yardımcı olmaya çalışıyorum ama Allah yine gittiler.
The way
Geliyorum. Gelmeye çalışıyorum. Abi bunlar ama benim klasmanım adamlar değil ki ya.
he who has the
Hadi bak bir tane vursam ne olacak yani? Hasarları yok ki adamların. Hadi oğlum vurun lan şu herife. Ölüyor lan. Öldü, tamam çok güzel. Bir kill aldık oradan. Nereye gidiyorsun manyak? Hadi ben çalamadım onu. Şunu çalayım. Bu kadar geldim oğlum, mazot yaktık, şey yaktık. Vallahi dokuz saniye sonra şu herifi kesebilirim biri gelirse. Hadi keselim. Kaçıyor. Gitme gülüm. Yüzüm gibi gitti. Zaten benim manam da yok. O yüzden fazla sıkıştırmıyorum onu. Evet, o skill'i yapacağını fark ettim. Allah! Tek yedim. on iki level olmuş oğlum adam ya.
is out of control.
Ulan gitme işte. Ama beni o kesmedi ki, öteki çıktı oradan, A D C'leri geldi ya. Tek attı lan bana, Leyla mıdır? Leyla yaptı herif beni resmen. Hadi gidelim şu çirkin adamı kesmeye. Abi yine kesecekler bizi ya. Adamlar güçlü, çok kasmışlar ya.
What limits you is not magic,
Bak gidiyor. Oğlum harcarlar seni kızım.
the way you use it.
Öyle sekmeye benzemez bu işler yavrum. Harcar seni bunlar bak. Kuyruğunu keserler senin. Bak arkadan gelecekler şu an bak.
Another word for compromise is failure.
Demedi deme. Demedi deme. Şu Leyla'yı bir spamlasam bak o da oraya girdi.
Give life to magic, not
Abi tank tanka gittik, tankı kestik. Ben gittim G G. Ne yapayım abi?
magic.
Abi çok kasmış herif. on dört level iki tane atıyor bitiyor yani. Bu adamı nasıl kastırdınız ki bu kadar ya?
Give life to magic, not magic to life.
Bak geliyor. Gördüm onu. Ormancıyı. Allah. Allah'ım ya, bunun hedef, hedefinin ağzına sıçayım ya.
Magic is out of control.
Gitti kaplumbağaya hedef aldı. Nasıl bir hedef sistemi var senin ya? Geri zekalı oyun ya. Leyla'yı yakalasaydım orada tek atabilirdim de. Atamazdım. Oyun bitti. Başlayacağım böyle işe ya. Evet, şu an ilk videomuzda içimizden geçmelerini <laughs> istemezdim. Ama bak, oh kayacım orada tek. Oğlum maç bitti, bizim adam kule. Oğlum nasıl bir yere düştük lan biz. Ana sıçtık.
Defeat.
The fight. Olsun, sağlık olsun. Beyler işte ne bileyim, bu şekilde başladık. Daha iyi maçlar gelecek. Sizlerle maçlar gelecek. Artık siz zaten şey mi yaptı beni? Aha, maçın oyuncusu seçilmişim. Yani yenilip de maçın oyuncusu olmak çok acayip bir şey. Neyse. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.